Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Tarlaları biçtik arkadaşlar, hasadı aldık nasip hayırlısıyla. Şu anda buğdayımızı Emir Usta kamyondan boşalttı. Bunu sereceğiz betonun üstüne. Bu biraz kuruyacak. Evlere arkadaşlara, çevredeki arkadaşlarımıza ikişer çuval nasipse vereceğiz. Evlerine un yapsınlar arkadaşlar. Bu tarlaların hayratı. Bu bu şekilde gidiyor. Her sene aynı sistemi uyguluyoruz arkadaşlar. Şu anda bir tane ahırda inek doğuruyormuş. Gidip ona bakacağız arkadaşlar. Bir bakalım. Ee, inek ne alemde? Kuzladı mı kuzlamadı mı? Çoban dedi kuzlamak üzere. Bir bakalım hayvana. Kuzladı mı? Evet, şu anda ahıra giriyoruz arkadaşlar. Evet, ahıra girdik. İneğimizin yanına doğru gidiyoruz. Oho. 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 Bu mu? Hani kızım? Hani kızım? He?
Olmuş. Olmuş ha. Memeleri şişmiş iyice.
Hayvanın suyu gelmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burası bayağı bir sulu. Şimdi danayı alacağız nasip olursa. Andız var onda, andız. Elleme ki dana doğunca hemen altına şey yapacağız onu. Gel bakayım kızım benim, gel. Gel akıllı kızım benim. Gel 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 gel.
Ama o şey al bir tarafa.
Evet.
O şeylerden bir tarafa.
Evet arkadaşlar, şu anda çobanımız geldi.
Yok. Ha.
Ee, çobanımız tecrübeli olduğu için
Ahmet. Al yukarıya. Al. Al.
bakacağız arkadaşlar. Şu anda ineği doğurtturmaya çalışıyoruz. Oh. Hadi kızım. Danası büyük herhalde.
Hem de erkek. Ulan al o tarafa, al o tarafa. Suyu da aç. Su gelsin ben bir elini yaşayayım.
Evet arkadaşlar, çoban. Ne oldu, ne ne?
Onlara da girmiş aman abi.
Ali abi küfür etme lütfen. Bak video çekiyoruz burada.
Evet.
Evet arkadaşlar, dana biraz büyük olduğu için ineğe yardımcı oluyoruz şu anda.
Evet.
Evet Ali abi, sen bana söyle. Oo, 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 oo.
Bu iş.
Ayaklarını mı bulmaya çalışıyorsun?
Ayağını bulmaya çalışıyorum, kafa yok.
Dur biraz, dur, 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 dur. Tamam, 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 tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, bu gibi durumlarda doğuramayan ineklere bu şekilde müdahale ediyoruz ki hayvan rahat doğursun. Dur, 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 dur. Şu anda Ali abi iyice şeyini yapıyor. Dur, dur, dur. Oho, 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 oho. Oho, oho, oho.
Ulan ayağını getir lan. Ne pis bir pis mal çıktı karşıma.
Oho. Oho. Oho, oho, oho. Oho.
Kafa düzeldi. Kafayı düzeltti. Hı?
Tamam.
Gelir inşallah. Hadi şuraya.
Evet arkadaşlar. Ee, bakalım. Şimdi ahırımızda mallar da biraz azaldı. Gel bakayım.
Bunu böyle tüketelim. Ne gelmiyorsun ya Allah. Şöyle masayı kalacak. Kalacaklar. Uyan benim.
Oho.
Bu ne biçim?
Dönmeyeyim Ali dayı.
Niye ya?
Ayaklarını mı arıyorsun sen onu?
Abi ayaklar elimde ya. Kafa aşağıda, kafa.
E,
Kafa aşağıda.
biraz yürütsek.
Görse kendi onda gidiyor geliyor.
Oho, oho, oho. Dur, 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 dur. Dur kızım, dur. Dur. Dur, dur.
Ya tabii çık tam yukarı o kuru yere al inek.
Efendim?
Orada olur. Al yukarıya. Al. Al yukarıya.
Dur. Ters. Ters.
Bak hayır Ali abi, o yüzden hareket edemiyor.
Hmm.
Oho. Gel.
İşte dönse daha rahat alırız. Heh. Heh. Tamam.
Evet arkadaşlar, ineğimizin doğumuna az kaldı. Dana ayaklar dışarı çıktı. Şu anda veteriner hekim çağırdık. İneğin, dananın kafası gelmiyor. Veteriner bakacak şimdilik. Bir bakalım hadi. Arkadaşlar şu anda Erzincan'ın en değerli veteriner hekim burada, Süleyman Hoca. Şu anda danayı o alacak.
Çabuk çabuk çabuk.
Haydi biraz acele et.
Ya bana sayın kurulu keselim.
Hadi kafayı geri bırakma. Bak bak çabuk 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 çabuk. Geri at ya ayağını üstüne. Hadi gel hadi hadi. Olmadı olmadı bir dakika olmadı dur. Tek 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 getir ama.
Selim abi. Tek tek atak.
Tek
Dur tek tek getire biraz izlesin sonra şey ederiz ha. Hı.
Bir tane daha getir. Nerede ip yok mu başka? Ha çek gel abaya gel, gel gel gel.
Emir geç.
Gel gel.
Ha. Hani çek.
Sen sen Ali abi elini elini çek abaya ha.
Ha, bırak hemen sen. Ha.
Hadi çek ayağını aynı seviye aynı seviyeye gelecek ondan sonra. Çekme aynı seviyeye gelmezse alamazsın hadi.
Hadi.
Hadi öbürünü çek hadi.
Hadi.
Hadi. Hadi gençler. Hadi gelin ben hep beraber hadi hadi hadi. Hadi kafa geldi hadi.
Emir sen ipi aç.
Kafa geldi hadi.
Emir.
Bir açmaya gerek var mı abi?
Hiç.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi memeye doğru memeye doğru.
Emir ipi aç. Bırak.
İpi aç ikisi de birden bağlı. Dur canım.
İpi aç. Yok yok tane canlıydı.
Canım canım inşallah sen.
Selim, Selim abi öyle dedi ki içim geç.
Doğru diyor abi.
Hadi.
Gelin buraya da.
Hadi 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 genç.
Gel gel.
Hadi gençlik.
Ha.
Tosun Paşa gel daha.
Hadi Tosun Paşa hadi.
Hadi hadi.
Hadi.
Hadi gel gel.
Hadi gel hadi hadi ne duruyor daha duruyor. Tosun Paşa eline tut da gel hadi.
Evet arkadaşlar, dana
Hadi.
Hadi.
geliyor.
Hadi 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 hızlı hızlı memeye doğru
Ha.
Şu anda.
memeye doğru aşağı memeye doğru.
Aşağı doğru çekin, aşağı doğru, aşağı doğru.
Haydi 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 gençlik.
Çek aşağı doğru.
Haydi gençlik.
Hadi.
Haydi gençlik.
Hadi. Çek.
Haydi.
Çek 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 çek.
Yere düşürmesin. Gel buraya gel buraya gel kucağına al.
Gel ben kucağına alırım sen.
Yere. Ali abi sen kucağına al.
Hadi. Hadi çek.
Çek. Yere düşürme hadi.
Çek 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 çek
Hadi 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 hadi.
Evet arkadaşlar, dana doğdu.
çek çek. Çek.
Hadi.
Çek. Bırak hemen bırak.
Ayaklarını çöz getir biraz şunu koyarız. O göbeğine biraz tentürdiyot getir.
Sen şuraya çekil. Dur abi dur biraz sana kendine gel.
Annesine koyun ki yalasın biraz getir.
Dur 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 ne şey de. Ne şey de.
Evet.
Şöyle niye gelsin bu tarafa yalasın ha.
Dur dur.
Efendim Hatta!
Hadi. Yavaş yavaş sakin ol, sakin ol. Ha. Hadi benim, hadi benim kızım.
Anam, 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 anam. Kapı yala, kapı, kapı.
Ha, tamam ha. Bir yaladım tamam ha, tamam ha. Vallahi yaladım tamam ha, tamam.
Sen daha kendine değil ya.
Kendi de kendi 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 bir şey olmaz. Bir anda uyanması iyi değil. Yavaş yavaş uyanması daha şey.
Ha. Ha.
Yaladım yatırıyor. Bir anda. Nasıl?
Bana erkek. Erkek mi?
Erkek.
Evet, erkek erkek.
Bak ya dostlar gördün.
Gene bana fotoğraf çek de şeye koyayım.
Ben ne dedim?
Siteye koyayım ben. Ha. Gene böyle bir fotoğraf çek siteye koyayım.
Dur ben de geleyim.
Ha gel.
Evet, Süleyman Hoca danayı aldı arkadaşlar. Ben de YouTube'da paylaşıyorum hocam.
Tamam. Ha.
Şu anda.
İyi iyi.
Evet arkadaşlar, danamız doğdu.
Ha. Anam, neden, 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 neden.
Şükürler olsun. Sağ salim çıkarttı hoca danayı.
Gel anam. Hadi, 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 hadi.
Evet, şu anda annesi yalıyor.
Ulan ben ne top, Mehmet Nuri çağırmadım ya.
Ali abi şeyine tentürdiyot dökecektin.
Sen o şey Süleyman abi getirecekti.
Var mı size? Ben öbür arabayla geldim de. Var mı ben sen?
Ben, bende yok Süleyman abi.
Tamam bu arabada var. Ben öbür arabayla geldim mi?
Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizden ricam, sizin yorumlarınız benim için çok önemli.
<laughs> Ben yoruldum.
Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.
Aç ben o göbeğini canım. Göbeğini aç.
Abi dana sağ salim doğdu. Şükür, erkek dana. Kırmızı alacı.
Aç göbeğini ha.
Allah hayırlı etsin.
Aç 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 aç.